Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Bugün Engin'le birlikte Fortnite 0 inşa takılacağız. İnşallah yine atladığımız gibi Rabbimize kavuşmayız. Bir iki eldir oynuyoruz. Ya atladığımız gibi ölüyoruz ya böyle çok iyi ilerliyoruz. Sonrasında böyle bir aptallık oluyor, bir şey oluyor. 5 tane takım aynı anda bizi taramaya başlıyor. Sanki babaannelerini hacca götürüp şeytan niyetine taşlamışız. Ya mesela az önceki oyun neydi kanka? Abi petrol ofisinin oraya bir gittik şuraya.
Armor.
Nerede şuradaki petrol ofisinin oraya? Şuradan bir ekip sıkıyor. Şuradan biri, şuradan biri, evin oradan biri, öteki taraftan biri. Lan oğlum hani ne oldu yani? Ne yaptık size kardeş? Bu kadar kin, nefret niye?
Kanka bulunduğun karşında gene adam var, haberin olsun.
Ben bir tane elemanı indirdim.
Helal dayı.
Arkadaşı yakınımda. Ayak sesini alıyorum. Geldi.
Ben biraz sana uzağım, ölme.
R'ye basmıştım. Bunu da indirdik.
Geliyorum. Yanına geliyorum. Kanka armorun yok, gel yanıma, armor vereyim sana.
Ben bastım iki tane 50'lik.
Burada gel gel, fullleyelim o armoru.
Tamam ben fullendim kanki, şey de var. Sniper çıktı burada.
O, sniper kötü ya burada.
Ya balık drop'u çok fazla bu sniper'ın şey. Çok eğimli gidiyor yani. Bu ne? Bu kim burada? İntikamcı Johnson. Dur bakalım lan. Hadi hadi bu tur bu tabancayla oynayacağım lan.
Tabancayı çok seviyorum ben ya.
Olmadı sana veririz. Kardeş bir şey söyleyeceğim. Akademi teknolojisinde, akademi teknoloji laboratuvarında külçe harca diyor. Ben nereye gitsem para harcasam bu kabul etmiyor. Nerede ne yapmamı istiyor?
Bunu şimdi bakarız ya internette.
İnternetten bakmamız daha mantıklı.
Vallahi. Aha bas desteği. Bak ya.
Adam var.
Şu bas desteğini alayım kanka. Geliyorum.
Kanka adam var burada ama.
Savaşıyor mu?
Yok. Karşı.
Bekle bekle, beraber rushlayalım.
Neredesin? Bak burada. Bu oda binada. Aha.
Ayak sesi, ayak sesi, ayak sesi. Pardon, burada ayak sesi alıyorum. Aa, gördüm elemanı.
Nerede eleman?
Ben şu senin tabancayla bir şey yapıyorum.
Gene var. Adam var hala. Adamları vuruyorum. Başka kim var?
Bakayım ne var. Mor SMG var. Mavi sniper'ı aldım.
Adam Mor pompalı var.
Tabanca iyiymiş lan bu arada.
Çok seviyorum tabancayı bak.
Vereyim sana.
Ne o?
Egzotik tabanca.
Oo güzel. Dur buluruz ya. Hani buradan bir şey geliyor. Nereye gidelim?
Bilmiyorum ki.
Bunda bana vursana diyecektim de.
Bir iki dakika internete bir bakayım bakayım.
Kazım Bak bakayım.
Süpernova Akademisi'nin Güneydoğu binasının bodrum katı. Güneydoğu.
Ha, öyleli.
Tam gidelim oraya.
Gidelim.
Gel kankam. Bin bakayım arabaya. Güneydoğu.
Güneydoğu binasının bodrum katı.
Sanki oyunda pusula var da Güneydoğu'yu nereden ki? Gerçi şeyden haritadan belli olur ya. Ama
Haritada işte batı, kuzey, kuzeydoğu. Biraz daha çevirsek güney, güneydoğu. Onu buluruz, o mesele değil de. 1000 gold harca diyor. Bende ha, 1400 gold varmış, iyi, okey. Bak Güneydoğu binası bu.
tamam.
Tamam, burada nerede para harcayacağım ben? Otomat mı var? Süpernova Akademi diyor. Bak burada bir tane tabela var. Burada şeyi mi yaptırtıyor acaba? Ne onun ismi? Şunlara mı para harcamamızı istiyor kanka? Bir tane deneyelim. Evet. Bu arada şunlardan bir şey satın alınca oluyormuş. Tamam kanka, görev bitti.
Tamam ben de geleyim alayım satın. Bende de vardır o.
Şu İçeriye girdim, çiftli tabancayı aldım. Görev tamamlandı.
Bende de oldu tamam. Hadi gidelim buradan. Burayı hiç sevmedim.
Boss'u aldılar mı? Şöyle gidelim Kurbağa Kalesi'ne.
Hadi gel gidelim.
Tamam, Kurbağa Kalesi'ne gidiyorum ben. Aa, burada şey var. Boss'a gidelim, boss'a.
Tamam. İşaretledin mi? Abi o büyük çatışma var orada.
Kankam gel boss'a gidelim ya, ne olur. O çifte belayı almam lazım.
Tamam.
Araba maraba var mı etrafta?
Yok. Var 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 var. Bak. İşaretledim orada.
Köprünün orada.
Hı.
Geliyorum, o arabayı alayım Engo. Bu ne lan?
Ne oldu? Kaykay işte o.
Yok hayır ya. Kamehameha diye bir şey. Bu ne oğlum? Lan bu yoksa şey mi lan bu? Çizgi film ne animasyonla alakalı bir zımbırtı var. Bu ara yeni güncellemeyle geldi. Onunla alakalı bir şey mi? Dur bakayım şu boss'un üstünde deneyeceğim bunu. Sanki bu boss'un son vuruşunu bana bırakmaya özen göstersene. Ya eskiden bir görev yapacağın zaman takım arkadaşın o görevi yaptığında mesela sende de sayıyordu. Oğlum ne oluyor lan burada? Engin burada 3.
Fena çatışıyorlar.
Dünya Savaşı var. Ben şuraya bir selamünaleyküm demek istiyorum kanki.
Aha. Oy o ne? Ne oldu oğlum?
Bilmiyorum da. Düştüm. Direkt tek yedim. Arabanın arkasında. Eleman beni parçalıyor. Bu arada beklediğim gibi vurmadı ya. Çok odaklanma süresi varmış. Çocuk bizi parçaladı. Engin kaç. Aa bu kurt sen misin?
Evet.
Ama öleceksin ha. E'ye bas. %3 canım var. Kurt formunda ölürsen gerçek hayatta da ölüyorsun. Bence bir E'ye basmalısın artık. Bas kankam iksirini. Gelmiyor gelmiyor. Bas fondipi. Kaldırdım beni emmi.
Kaldıracağım.
Ne kadar kalabalıktı orası ya. Vallahi var ya paspas olmasak iyiydi de. Hadi hocam aldın geldin. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya? Kurbağa olmuşsun. Garip garip hareketler yapıyorsun. Sen nesin? Kertenkele misin? Bukalemun musun? Nesin dayı sen?
Her şey.
Sinsi sinsi gidiyordu. Engin Baba. Hadi git hadi, alırsın ya beni. Araba var orada. Kart aldın, arabaya bindin kaçtın emmi. Önünde iki kişi. Bin arabaya kaç.
Ana ha, burada gördüm.
Lan bakacaklar ha sana.
Şey işaretli kaldıracağım yeri.
Lan abi burada kaldır işte.
Tamam gördüm.
Biz neredeyiz göremiyorum ki.
Ben biliyorum tamam. Kaldıracağım yeri.
İşaretimi görebiliyor musun? Ha yanında 180 metre gösteriyor.
İşaretini görmüyorum. Hı.
Ya buradan kaldırabilirsin. Burada A sınıfı sandık da gösteriyor. Adam var.
Adam var burada da.
Ben bizim yine haritada göremiyorum. Dön hocam, başka bir yere git. Bir yandan da acele et ki şey olmasın.
Alan alan.
Ne onun ismi? Aynen, alan gelmesin. Şurada var bir tane ama alan içi mi kalıyor? Evet, alan içi kalıyor.
Alan tam bizi kalıyor.
Kanki sen direkt buraya git bak direkt. Direkt işaretime git.
Tamam.
Bence sal dayı arabayı, Kartal'la git buradan sonrasını. Şu şeye de dikkat et Engin. O elindeki şey formu var ya. Kurt formu. Onun canı çok az. Onda geberirsen gerçek hayatta da geberiyorsun.
Tamam. Aa burada eldiven var.
O yüzden onu sal. Eldivenle şeyi birleştirirsin.
Birleştiririm ben.
O kurt formunu atarsın artık kanki. Onun yerine eldiveni alırsın. Hem ekstra şeyin olur. Ne onun ismi? Birleştirme muhabbetin olmuş olur.
Adam var.
Geldim kanki.
Yedim adamı yedim.
Şunu bir lootlayabilir miyim?
Biri daha sıkıyor.
Bu bot herhalde ya.
Nereden sıkıyor? Olabilir.
Şey atayım, şunu atayım sana. Ah. Aha karşıda da. Ha bu şeymiş.
Dur onu satın alak.
Alalım. Burası bayağı bir lootlanmış ya.
Bakayım yaratığı satın alayım bir dakika. Buradan 4 tane kalkan balonu. Ne haber lan eleman? Niye satın alamıyorum? Ha, 800 para istiyor. Bende 230 para var.
Aldım. Bizde mi dolaşacak o şimdi?
Aynen dayı. Bir sağa sola gidiyorum.
Bak buralarda açık chase'ler var.
Aa.
Adam geldi.
Aa.
Adam bana sıktı geri kaçıyor. Niye?
Nerede eleman?
Bak benim bot sıkıyor birini ama. Gördün mü adamı? İşaretledim. Kanka gel.
Dur kuzen.
Kıstırıyorlar gel.
Neredeler?
Aa buradalar.
Bak burada, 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 burada.
Birbiriyle savaşıyorlar lavuklar.
Birini düşürdüm.
Güzel, nice.
Önümüzde sörf tahtasıyla geçiyor. Eleman şey olmuş. Ne onun ismi?
Dönüşmüş. Sana saldırıyor.
Ben yukarı çıktım. Şu kurtla savaşacağım. Bayağı vurdum.
Oğlum adamını kaldırdı lan burada kaşı göz arası.
Engin.
Öleceğim ben bir dakika.
Ölüyor mu kardum?
Ben alana kaçmaya çalışıyorum.
Öldüm galiba. Öldüm ben.
Mouse'un orta tuşuyla botuna kendini kaldırtma komutu verebiliyorsun ha.
Benim botu da öldürdü galiba ya. Hmm,
Sıralamaya oynayacağım kuzen.
tamam. Birini de kaldırıyorlar.
Hayır ulan, aşağıya düştüm. Kardeş şu Süpermen büyücünü pompalı yerine kullanak. Bayağı leş bir dizilim yaptım ama işe yaramasını temenni ederekten. Bunda 7 kişi var. Şöyle bir yukarıya çıksam. Aa, orada bir tane elemanı gördüm. Aa, bana attı mermi. Peki kanka. Yapmaya devam et. Yerini belli ediyorsun şu an, haberin olsun. Gördü mü sence beni?
Bence gördü de. <laughs> Sen bilin.
51 vurdum. Başkaları da onlara sıkacak. Bu burada dönüşüm bastı. Lan. Abi. <laughs> Çocuk geldi kafamıza pompalıyla zınk. Neyse, ölmeden onun arkadaşını da yerde geberttim ya. Bence asıl mutluluk bu. Neyse, bu da böyle bir videoydu. İzleyen herkese thank you. Görüşürük.